Günaydın arkadaşlar. Hayırlı pazarlar, mutlu pazarlar. Hafta sonunuz güzel geçsin. Şimdi biz eşimle dedik ki kahvaltıyı hazırlayalım, dışarıda yapalım. Ben de işte böyle markete gönderdim onu. Yumurta almış. Çay almış. Bunu istemiştim. Yulaf ezmesi. Onu almış. Ay canım kocam. <laughs> En sevdiğim kahve almış. Helvasız olmaz. Bir tane daha kahve. Burada da şeker almış. Şekerim yoktu bayağıdır. Böyle bir kilo bir kilo alıyordum. Sucuk almış işte. Tulum peynirimiz. Ben ezine peyniri çok seviyorum. Ezine mi bu? Edirne'den. Tam yani Ezine yazmıyor ama Edirne'den. Ezine'dir muhtemelen. Yani bütün bildirimler videoyu açtığımda gelmesi. Kaşar almış. Ha bak dün ton balığı alalım demiştik Esmoş'la. Acaba nasıl olur falan almaya şey yapamadık. Güvenemedik. Bakalım eşim almış, deneriz. Şimdi alışveriş böyle. Kahvaltıyı hazırlayalım. Bizim burada bir park var. Parkta yapacağız kahvaltıyı herhalde. Gene son bir konuşuruz, netleşiriz. Sepeti falan da hazırladım ben ama. Hani kahvaltılıklar, peynir falan. Bardakları koydum. Ona göre bir netleştirelim. Ona göre kahvaltımızı hazırlayalım.
Evet arkadaşlar ben şimdi geldik. Burada çay ısıtıyorum. Evde demlemiştim zaten. Burada da hemen bir sucuklu yumurta yapacağım. Soframızı da Esmoş'um çek. Böyle ufak tefek ufakça bir kamp tarzında şey.
Hı hı.
Tabaklar çok güzel değil mi?
Evet.
Tabakları şeyden aldım. Fatih'e gitmiştik Şeyma'ya. Fatih pazarından aldım. Çarşamba pazarından. Bunun kahvaltı takımları da var. Tabakları. Onlardan da alacağım. Ekmeklerimiz. Bakar mısın? Sanki kıtlığa gireceğiz.
Hı.
Yani buradan birileri yemiş. Mustafa Karakuş. Sen mi yedin? Neden?
Bakalım.
Sen şimdi çay da içmişsindir.
Yok,
Tamam. İnanıyorum sana. Bu şekilde yani. Bakalım. Kahvaltımızı yapacağız.
Ay.
Benim ananas en sevdiğim meyve. Çiçeği de öyle. Ama
Baba toprağıdır, seve seve de yapsın. Ben katılıyorum size. Yani o dönem kentsel dönüşüm dönemi geldiğinde.
Bütün park koktu yenge.
Evet. <laughs> Ne yapalım? Karavan alana kadar bizi idare edecekler.
Bir kere ısırayım sana, ondan sonra veririm. Bir kere ısırayım.
amca ben spor alanında neler yapıyorum neler bir görsen.
Lütfen bir yapayım.
Şimdi buraya yakın diye ayağa kaldırıp da getirmeyeceğim seni şimdi.
Bir kere daha içinde vereyim. Bir kere daha içinde. Bir kere daha içinde. Yemin et.
Ay.
Yemin et.
Seviyorum sana.
Ali.
<clears throat>
Bu çocuk tam sodacı ya.
Kanalımda neler yapıyorum
Sade su.
Kinder süt dilimine
neler.
Ha ne yapıyorsun?
benziyor.
Göstereyim mi?
Bak şeye dikkat et.
Yapayım mı?
Yap bakayım.
Biliyorum.
Kız nereye gidiyorsun? Biz nasıl göreceğiz seni Zeynep? Gitti.
Aa, ne tutuyor sana?
Zeynep sana baksın diye bekliyordur muhtemelen bak. Oğlum sen sodayı nasıl içiyorsun ya? Acı değil mi?
Ben acıları da severim.
Bak bak ablan ne yapıyor? Bak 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 ablana bak ne yapıyor?
Ha. Annen nerede annen?
Oo, oo, Zeynep
Teyzemler de aşağıda bir tane çantacı çalışıyorlar.
Hangi teyzemler?
Tatlıcıda çalışıyorlar.
Yok, çantacı.
Çantacıda çalışıyorlar.
Evet, ölüyorlar böyle.
Ha. Şu şeyde tamam.
Ölüyorlar mı?
Ölüyorlar böyle.
Ölüyorlar mı?
Örüyorlar.
Evet.
Ölüyorlar mı?
Örüyorlar.
Ölüyorlar mı? Ne yapıyorlar?
Ölüyorlar, ölüyor.
Ölüyorlar.
<laughs>
Şöyle çanta dikiyorlar, çanta dikiyorlar.
Ölüyorlar yani. <laughs> Ölüyorlar. Ölüyü dikiyorlar.
Ya Mustafa.
Nasıl yaptın onu? Gördüm burada. Aşağı düşeceksin diye korktum bir anda. Nasıl zıpladın oradan? Bu tarafından çıksaydın ya direkt. Oradan atlayıp bu taraftan geçseydin keşke. Yapabilir misin? Oradan asılacaksın. Böyle yukarı yukarı yukarı.
Ben takla atamam ama bir yerde demirlerde çok güzel bir şey yaparım.
Hayır düşersin.
Ne oldu?
Ellerimi böyle burası çiziliyor. Bak.
Çok güzel ya. Adam.
Ne olacak bu ekonominin hali?
Okul nasıl gidiyor okul?
Bu ekonominin hali ne olacak?
Ali okul nasıl gidiyor?
İyi. <laughs>
Öyle değil, öyle değil. Ha böyle bak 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 bak. Üfle üfle, öyle öyle üfle. Ben sana öğreteyim bak, şöyle yap. Şöyle yap. Üfle. Üfle üfle. Bir daha hızlı.
Bak çıkıyor.
Üfle. Yavaş üfle. Oluyor işte, yap dene. Buraya yapıştır dudağını. Oğlum bana bak. Bak bak bak. Bak bak.
Gördün mü?
Bak böyle yapıyorsun. Sıcak üfle, sıcak sıcak. Aha.
Oo.
Sıcak üfle. Aha yaptı işte. Öyle değil Zeynep. Gel sana bir öğreteyim.
Zeynep bilir zaten.
Aha, oldu.
Zeynep'in bilmediği var mı?
Hayır hayır, sıcak üfleyeceksin gel. Bak şöyle koy dudağını. Öyle şuraya. Tam şuraya. Sıcak üfle. Öyle değil, ileri doğru üfle. İleri doğru, içine değil. Öyle değil kız. İçeri, ileri doğru. Ha?
Mustafa amca.
Yavaş üfle yavaş.
<laughs>
Ben neler yapıyorum izleyin.
Yavaş sıcak üfle. Sıcak.
Gel buraya gel.
Hı?
Görmedin mi?
Gördüm gördüm.
Ellerimi nasıl bıraktım gördün mü?
Zeynep ne kadar güzelsin.
Tatlı kızım benim ya.
Gel göstereyim mi?
Tatlı prensesim benim.
Çok güzel.
Maşallah. Amcasının gülü bu gülü gülü.
Dur resim alayım bir tane. <laughs>
Amcasının bir tanesi. Çok seviyorum seni. Çok seviyorum seni.
Zeynep daha küçüktü.
Ben de.
Ne kadar? 4-5 yaşındaydı.
Hatırlıyor musun Zeynep beni çağırdığını?
Hı hı.
Aklına gelmiş Mustafa evde.
Hatta bana Uğur Böceği'li sticker almıştın. Dosyama yapıştırmıştın.
<laughs> Evet. Kızım
Aklına düşmüş akşam ben Mustafa amcamı istiyorum. Nasıl ağlıyor ama.
Hatırladın mı?
Hı hı.
2 sene mi? 3 sene daha çok oldu.
Şut boynumu
Küçüktü.
Kaç yaşındaydım?
kıracaktım.
Ben Mustafa amcama gitmek istiyorum.
Ne yapacaktın?
Şut boynumu kıracaktım.
Hayır gitmek istiyorum.
<laughs>
O nerede dedi. Küçüktüm daha o zaman. 3 sene önce falan. 4 sene önce. Şu an kaç yaşındasın?
Peki.
4 sene önce falan. 4 yaşındaydım. Pandemiden
4 yıl önce falan belki.
4 yıl önce. Yam yam geldi yam yam.
Fena değil.
Yam yam geldi yam yam.
Bir daha bak.
Oğlum sen yam yam mısın?
O siyah demirlere bak.
Evet arkadaşlar, kahvaltıdan sonra ben arkadaşımla buluştum. Birazcık işlerimiz vardı. Onları hallettik. Sonrasında da bir şey de çekemedim yani. Markete falan gittim ama öyle çekmek istemedim. Bugün de böyle bitirdim. Allah'a emanet olun. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Desteklerinizi bekliyorum. Beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Görüşürüz.